Merhaba. Bugün size veri sekmesinin altındaki durum çözümlemesi alanındaki senaryo yöneticisi hedef ara ve veri tablosunu anlatacağım. Hedef ara, hedeflediğimiz bir değeri istediğimiz verideki değişime göre nasıl olması gerektiğini bize otomatik olarak hesaplar. Yani bizim bir toplam tutarımız var ve bu toplam tutarın üzerine çıkıp e, diğer toplam tutara, bizim belirlediğimiz diğer toplam tutara ulaşmak için satış adedinin ya da satış tutarının ne kadar değişmesini gerektiğini bize otomatik olarak veren bir araç. Senaryo yöneticisi ise olası kar miktarlarına göre toplam tutarları bize hesaplayıp gösteren bir senaryo işlemini gerçekleştiriyor. Veri tablosu ise bizim bir alış oranımız ve kar oranımıza göre e, ilgili alış oranlarını ve ilgili kar oranlarını yazarak buradaki bu değerlendirmeleri bize verecek olan e, diğer bir araç. Yani formülünüzdeki bir veya iki değişkeni değiştirmenin, yani alış fiyatıyla kar oranını değiştirmenin formülün sonucunu nasıl değiştireceğini, etkileyeceğini gösteren bir araç. Bunları uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Öncelikle hedef aradan başlayalım. Hedef ara işlemi. Bakın, toplam tutarımız iki milyon altı yüz on beş bin lira. Neye göre hesapladık bunu? Toplam tutarımız gördüğünüz gibi e, markamız, modelimiz, satış kodumuz, adedimiz ve satış tutarımıza göre bakın toplam tutarımızı hesaplıyoruz. Adet çarpı satış tutarı toplam tutar. Aşağıya doğru kopyalayarak ilgili tüm toplamları burada iki milyon altı yüz on beş bin lira olarak görebiliyoruz. Yani iki milyon yedi yüz elli bin liraya gitmek için biz hangi üründen ne yapmalıyız bunu göreceğiz şimdi. E, veri sekmesinin altına geliyorum. Durum çözümlemesini hedef arayı seçtikten sonra karşıma hedef ara iletişim kutusu çıkı-, çıkıyor. Ayarlanacak hücre diyor. Zaten otomatik olarak ben o hücrenin üzerindeydim. Ayarlanacak hücrem toplam tutarım. Sonuç hücrem neresi? Ben sonuç olarak ne kadara gitmeye çalışıyorum? Bakın iki milyon yedi yüz elli bin liraya gitmeye çalışıyorum. Burada manuel olarak yazıyorum bunu. iki milyon yedi yüz elli bin T L. E, değişecek hücre neresi diyor. Ben buradan bir hücre seçiyorum. Yani adet, adetimi değiştirmek istiyorum. Satış tutarını değiştirmek istiyorum. Bakın ben adeti değiştirmek istiyorum. O yüzden adeti seçtim. Yani Skoda Octavia adedinden, Skoda markası Octavia modelinden kaç adet satmalıyım ki iki milyon yedi yüz elli bin liraya çıkabileyim? Yani kaç adet daha satmalıyım ki iki milyon yedi yüz elli bin liraya gelebileyim? Tamama tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi İlgili işlemi tamamladı. Tamam'a basıyorum. Ben Octavia aracından beş nokta yirmi dokuz adet satmalıyım ki buraya erişebileyim. Bir örnek daha yapalım. Ford Focus'u seçiyorum şimdi de. Görünce anlaşılır olsun diye e, renklendiriyorum burayı. Şimdi yine toplam tutarıma geliyorum. Veri sekmesinin altından durum çözümlemesinden hedef araya geliyorum. Ayarlanacak hücre toplam tutarımı seçiyorum. Sonuç hücre e, üç milyon olsun bu sefer de toplamım. Bakalım, evet, bir sıfır daha koyacağım. Evet, üç milyon olsun diyorum. Değişecek hücre bu sefer Focus'un satış adedini seçiyorum. Ya da bu sefer Focus'un satış tutarını seçelim. Bakın tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi Focus'un satış tutarı yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş bin lira olması gerekiyor ki sekiz adet sattığımda toplamım üç milyona gelmiş olsun. Hedef arada e, şu anda kırk sekiz bin lira olan Audi ile ilgili bir örnek daha yapıp bunu tamamlayalım. Bakın hedef arayı seçiyorum. E, ayarlanacak hücrem buradaki toplam tutarım üç milyon beş yüz bin olacak şekilde ayarlıyorum. Değişecek hücremde Audi A üçün tutarı. Öncesi kırk sekiz bin liraydı. Tamama basıyorum. Bakın yüz kırk sekiz bin liraya satmam gerekiyor ki üç milyon beş yüz bin liraya getirmiş olabileyim. Senaryo yöneticisine geçiyoruz. Senaryo yöneticisi ise olası kar miktarlarına göre toplam tutarı hesaplayan bir senaryo işlemidir. Burada yapmamız gereken yine veri sekmesinden, durum çözümlemesinden senaryo yöneticisine geliyorum. Bakın yüzde yüz kar ediyorum ama ben bunu yüzde yüz yirmi beş kar etsem ve yüzde yüz elli kar etsem ve yüzde yüz yetmiş beş kar etsem neler olur onu görmek için kullanıyorum. Ekle diyorum açılan iletişim kutusundan senaryo adı. Senaryo bir diyorum. Değişkenler. Değişkenlerim neresi? Buradaki bu kar miktarları. Tamam'a basıyorum. Bakın birinci değişkenim yüz. Yani kar tutarım yüz değil de yüz yirmi beş lira olsa ben ne olur diye bakacağım sonuçlarıma. Bakın yüz yirmi beş yazıyorum ve tamam basıyorum. Bu benim birinci senaryom. Ekle diyorum. Buna da senaryo iki diyorum. Yine aynı kar oranlarımı seçtim. Tamam'a basıyorum. Bakın açılan iletişim kutusundan senaryo değerlerimi bu sefer yüz elli yapıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi yüz elli yaptık ve tamam'a basıyorum. Son olarak da ekle deyip senaryo üç diyorum. İstediğiniz kadar senaryo ekleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Tamam diyorum. Bu sefer de iki yüz yapıyorum bütün senaryo değerlerimi. Yani bütün kar oranı değerlerimi. Gördüğünüz gibi tamama basıyorum ve bir özet sayfasında farklı bir sayfada gösterecek bize şimdi bunu. Bakın özet sayfasını tıklıyorum. Senaryo özeti diyor. Sonuç hücre değerleri diyor. Tamam diyorum. Bakın bana yeni bir sayfada senaryo özeti açtı. Senaryo özetinde de senaryo birde benim girmiş olduğum rakamlara göre e, kar oranı eğer elde edersem birinci senaryoya göre bin dokuz yüz yirmi beş lira satış değeri elde ederim. İkinci senaryoya göre iki bin yüz lira, üçüncü senaryoya göre de iki bin dört yüz elli lira satış değeri elde ederim. Yani sonucumda normalde geçerli değerlerde, mevcut değerlerde yüz liralık kar ile bin yedi yüz elli lira toplam kazanç elde ederken senaryo bire göre yüz yirmi beş lira kar oranı ile yüz doksan beş bin, bin dokuz yüz yirmi beş lira toplam satış tutarı, yüz elli lira kar oranı ile iki bin yüz lira toplam satış tutarı, iki yüz lira kar oranı ile de iki bin dört yüz elli lira toplam satış tutarı elde etmiş olurum. Senaryo yöneticisinde bu şekilde siz de kendi verilerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi geçiyoruz veri tablosuna. Veri tablosu formülümüzdeki bir veya iki değişkeni değiştirmenin formülün sonucunu nasıl değiştireceğini gösterir, gösteren bir e, tablo biçimidir. Bakın burada satış tutarlarımın değişkenliğini gösteriyorum. Bunlar bizim e, normalde alış fiyatımız yüz elli lira, e, kar oranımız yüzde yüz. Biz alış fiyatımızı buradaki gördüğümüz değerlere göre değiştirerek ve kar oranlarımızı buradaki değerlere göre değiştirerek hangi noktaya geleceğimizi birlikte hesaplayacağız. Şimdi alış fiyatı ve kar oranından satış fiyatını hesaplayalım. Nasıl hesaplayacağız? Eşittir alış fiyatımız artı alış fiyatımız çarpı kar oranımız. Enter'a basıyoruz. Bakın biz yüz elli liralık alış fiyatı olan bir ürünü yüzde yüz karla üç yüz liraya satarız. Şimdi burada burası çok önemli ve çok kritik. Burası çok önemli ve çok kritik. Buradaki bu tablomun köşesine her zaman eşittir burada yapmış olduğumuz satış fiyatı formülümüzü getirip yapıştırıyoruz. Şimdi bütün verilerimi, tablomu seçiyorum ve sonra yine veri sekmesinin altındaki e, durum çözümlemesine geliyorum ve veri tablosu seçeneğini seçerek bakın satır giriş hücresi. Şimdi satırlarımda benim buradaki e, satırlarımda hangi değerlerim var? Kar oranı değerlerim var. O yüzden kar oranımı seçiyorum. Sütun giriş hücresi, sütunlarımda hangi değerlerim var arkadaşlar? Sütunlarımda da alış fiyatım var. O zaman alış fiyatımı seçiyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi bana İlgili kar oranlarının değişkenliğinde ve alış fiyatının değişkenliğinde olması gereken e, satış fiyatlarımı burada tek tek göstermiş oldum. Veri tablosunu da kendi verilerinizde bu şekilde kolayca kullanabilirsiniz. E, hedef ara, senaryo yöneticisi e, ve veri tablosunu bu şekilde siz de kendi verilerinizde kolayca kullanabilirsiniz arkadaşlar.